Yaklaşmayın lan! Lan yaklaşmayın, atarım kendimi!
Oh.
Bıktım ulan! Bıktım lan!
Oh, vallahi içim... Oh, tüylere baktı. Bir de bana arıza dersiniz. Oh, psikopat arıza.
Hay Allah'ım ya, dur bakalım daha neler göreceğiz.
Ya abi ben gidip komutana haber vereyim, bu böyle olmayacak.
Hadi, hadi.
Hamza abi bir şey yapalım, atacak adam kendini ya.
Aman! Atacak olsa bu kadar bağırmazdı.
Ne oluyor burada be? Hangi terbiyesiz manyak herif bağırıyor öyle?
Yeni gelen Sadullah arkadaşımız komutanım.
Bak bak bak. Bir iftira atmadığınız kalmıştı. Adam burada yok. Nasıl bağırsın?
Atacağım kendimi lan!
Vah! Nereden geldi o ses?
Yukarıda komutanım. Tesu deposunun üstüne çıkmış.
Atacağım lan kendimi!
Nasıl çıkmış o oraya? Ben çıksam var ya, düşündükçe kötü oluyorum.
Aman komutanım, bir de sizle uğraşmayalım şimdi.
Ne yapacağım ben şimdi ha? Ne yapacağım?
Şşş, sakin komutanım, yavaş. Şimdi Seyfi bölük komutanımıza haber vermeye gitti. Şimdi gelirler.
Dikkat!
Rahat rahat. Ne yapıyor bu asker böyle?
Vallahi bilmiyorum komutanım. Atacağım kendimi diye bağırıyor ama.
Alo! Bana bak! İn oradan aşağı çabuk! Gelirsem orayı öldürürüm seni ha! İn!
Bunun pek faydası olacağını zannetmiyorum başçavuşum.
En azından bir deneyeyim dedim komutanım.
Kerim, askerleri uzaklaştır buradan.
Emredersiniz komutanım. Hadi arkadaşlar dağılın hadi. Görülecek bir şey yok hadi.
Hadi hadi çabuk çabuk!
Yemekhaneye gidelim. Hem yer hem seyrederiz.
Atacağım lan kendimi! Atacağım lan!
Başçavuşum, geniş bir branda bul, biz önlemimizi alalım.
Emredersiniz komutanım.
Seyfi, ha, fotoğraf makinen nerede?
Koğuşta, ne oldu?
Getirsene lan.
Niye?
Atlarsa fotoğrafını çekeriz. Televizyon kanalları ne biçim para verir kırışırız lan.
Hadi oradan be, git buradan.
Şşş, babacığım, manyak manyak konuşma ya. Ulan adamı kim bilir ne derdi var ki oraya çıkmış. Etme eyleme.
Hayvan işte, ne olacak hayvan.
Aman be, abartmayın oğlum, öylesine dedim. Atlayacağı falan yok zaten, tıraş.
Atlayacak oğlum, atlayacak kesin. Var mısın? İddiaya var mısın? Çık parayı çık çık. Sapıtma, sapıtma.
Hayırdır, ne oldu?
Ne, ne oldu? Ne ne oldu? Görmüyor musun? Adam çıkmış tepelere herif. Abicim nasılsın?
Eyvallah.
Ee, bizim alkolik su deposuna çıkmış, atacağım kendimi diyor.
Kim bilir ne derdi vardır garibin.
Alo! Ne dikilip duruyorsunuz orada be? Vedat, Seyfi, Şakir, Gökhan hemen benimle gelin. Çabuk! Yeter lan! Bıktım lan! Gidin!
Ne yapacağız şimdi?
Çıkıp aşağı indireceğiz.
Aman komutanım çok yüksek burası. Hem şimdi siz komutansınız. Yani sizin çıkmanız uygun olmaz ki komutanım.
İyi. İstiyorsan sen çık.
Yok komutanım böyle iyi. İstemem sağ ol.
İyi. Oyalama beni o zaman da gidip kötü bir şey olmadan indireyim şu askeri.
Su deposuna tırmanıyor.
Başına bir şey gelmez inşallah. Şşş, dur lan ağzından yel alsın.
Gelme. Gelme diyorum komutan, atarım kendimi.
Tamam gelmiyorum. Ama sen de kenardan uzaklaş, anlaştık mı? Adın Sadullah'tı değil mi?
Evet.
Bir derdin mi var Sadullah?
Bırak komutan. Anlatacağım da ne olacak?
Sen bir anlat bakalım. Belki bir çaresini buluruz.
Ula tertip şafak kaçtır senin?
Karanlık çavuşum, bitmez bu askerlik.
Biter biter merak etme.
Ne haber Cemal?
Oo Fato hoş geldin. Ne olsun işte. Buraya verdiler bizi. İşler kesattır.
Al benden de o kadar. Bende de işler kesat. Ya bu ay dükkanın kirasını bile zar zor çıkardık.
Yapma ya. Neyse. Sen ha böyle bir fotoğrafımı çek de sağa iş çıksın.
Ya parayı alamadıktan sonra Cemal.
Aşk olsun be Fato. Ne kadar borcumuz var ki?
Ya en son baktığımda yirmi altı milyondu.
O kadar oldu mu ya? Öderiz.
Cemal. Ya kenara çekil, kenara çekil.
Tamam dedik işte, öderim daha. Uy, Amerikan cipi.
Şşş kanki, elli altıncı alay burası mı?
Uy, Türkçe konuşuyor. Ya da ben İngilizce öğrenmişim. He, burası dur.
Aç kapıyı da girelim o zaman. Bak telefonların şarjı bitiyor.
Kime geldin?
Ya amma çok soru sordum babacım ya. Aç kapıya girelim içeri işte ya.
Ula bu da subay olmasın. Neyse ben kapıyı açayım da başım derde girmesin.
Kız meselesi mi? Adı ne?
Oya.
Kız arkadaşın mı?
Öyleydi.
Niye ayrıldınız peki?
Bu sabah telefon açtım. Askerlik çok uzun, bekleyemem diyor.
Öyle saçma sapan şey mi olur? Sen vatani görevini yapmak için buradasın. Eğer seni sevseydi beklerdi.
Demek ki sevmiyormuş. Böyle bir kız için değer mi?
Komutanım gelmeyin, atarım kendimi vallahi.
Allah! Atacak kendini Hamza abi.
Oğlum süper yer lan. Lazım. <laughs>
Ne oluyor Kerim?
Allah!
Allah Allah. Ne işi var Levent'in orada? Çok tehlikeli ya.
Askeri ikna etmeye çalışıyor komutanım.
Hay Allah'ım ya, bir şey getirsinler, tente filan. Ya aşağı düşerse?
Atacağım kendimi diyor zaten.
Onu demiyorum ya Levent'e bir şey...
Hadi hadi hadi. Sallanmayın. Geçin şöyle. Şuraya şuraya şuraya. Şuraya.
Ne yapıyor bunlar ha? Beni mi tutacaksınız lan?
Görüyorsun işte. Arkadaşların sana bir şey olmasını istemiyorlar.
Arkadaşlarım mı? Beni tanımıyorlar ki bile.
Ben de tanımıyorum ama böyle saçma sapan bir şey için de kendini öldürmene göz yumamam.
Boşuna uğraşmayın lan. Gidin buradan. Yalnız bırakın beni.
Çocuk çocuklar o tarafa. Çabuk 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 çabuk. Gel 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 bu, bu tarafa bu tarafa bu tarafa bu tarafa çabuk çabuk çabuk.
Aa, nedir bu ya? Bir o tarafa bir o tarafa, benim midem bulandı benim be.
Vedat bir tane çakacağım göreceksin ha. Gel şunu.
La oğlum herif ciddi atacak kendini.
Ya yok be abicim, atacak olsa çoktan atardı. Ha işte şov yapıyor. Levent Üsteğmen onu birazdan indirir aşağı.
Yok, bence atlayacak. Epey deli o. Var mısın iddiasına? Koy parayı koy, koy.
Ya ne parası? İyice manyadın sen de ha.
Bana bakın. Konuşmayın lan kendi aranızda. Gelin şu brandayı. Yakacağım çıranızı şimdi ha.
Ne oluyor orada asker?
Ee, yok bir şey komutanım. Arkadaşın teki su deposuna çıkmış da biz de bakıyoruz.
Tu depotu mu?
Yok, su deposu. Türkçe öyle yani.
Tu depotu itti.
Su deposu diyor ya.
Aferin asker. Sen akıllı bir askere benziyorsun. Şimdi bu anladıklarını diğer arkadaşlarına anlat.
Ee, e, komutanım, kısa cümle kurunca anlıyorum da uzun cümle kurunca şey oluyor.
Çek! Uzatma. Kimmiş bu tu depotuna tıkan asker?
Yeni gelen bir arkadaş. Neydi adı?
Sado. Yani kendine Sado diyor.
Tado mu? Ha, ne garip item. Ne garip insanlar var tüm dünyada değil mi ya?
Ya öyle komutan. Ne garip insanlar var şu dünyada.
Deniz ne oluyor? Askerin teki deponun üzerine çıkmış. <laughs> Levent indirmeye çalışıyor Melek.
Korkma, korkma. Bir şey olmayacak.
Dikkat edin komutanım. Benim yüzümden başınıza bir şey gelsin istemem.
Bunu düşünecek kadar delikanlı bir adamsın. Burada ne işin var o zaman?
Dedim ya komutanım, içim yanıyor.
Var mı bu kızın telefonu sende?
Var komutanım, ne olacak?
Arayalım. Hatta istiyorsan ben konuşayım. Bu delikanlı seni seviyor diyeyim. Söyleyeyim ne yaptığını.
Sevgimi anlayacak olsa şimdiye kadar anlardı zaten.
Ben de onu diyorum işte. Sor bakalım kendine. Bir kız için. Üstelik senin sevgini anlamayan bir kız için. Hiç kendini öldürmeye değer mi? Otur. Sivilde ne iş yapıyorsun Sadullah?
Motorcuyum komutanım. İzmit Sanayi'de çalışıyorum.
Usta mısın peki işinde?
En iyisiyim hem de. İstanbul'dan bile müşterim var.
İyi. Bizim motor kademeye eleman arıyorlardı. Aşağı inelim de konuşuruz. Hadi.
Heh, heh, iniyorlar. Vallahi iniyorlar.
Allah'ım çok şükür sana Allah'ım.
Oh be! Kollarım koptu vallahi.
Vedat, o kolunu gerçekten kopartacağım senin ha. Topla şunu. Toplayın hadi.
Şu hale bak. Asker dediğin üstüne başına bakacak. Madem tıkıyordun tu depotuna. O kamufladın haline.
Tabii. Tam öyle işte komutanım.
Misal ben her sabah kamufladımı ütülerim. Bundan sonra siz de böyle yapacaksınız. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Aferin.
Sağ ol. Ee, sağ ol. İniyorlar.
Bravo komutanım. Bravo. Harika.
Bravo komutanım. Bravo. Bravo. İşte komutan bu.
O ne ya?
Sakinleştirici iğne.
Komutanım ben iğne falan olmam. Yani bunun hap olanlarından yok mu?
Ne diyorlarsa yap Sadullah. Senin iyiliğini düşünüyorlar.
Bana bak asker. Başka sorun çıkar mı öldürürüm seni.
Sıyır bakalım kolunu.
Kerim, Vedat'ı da yanına al. Askeri hastaneye götürün.
Emredersiniz komutanım. Ciple ambulansı takip ederiz.
Ambulansta yanında oturun.
Nasıl yani? Ambulansta yanında mı oturacağım ben bu psikopatın?
Kerim, bak bir de seninle uğraşmak istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.